Bugünün Binefis tarifi tam şeker bayramına özel çocukları sevindirecek minik ikramlıklar. Çikolatalı truff. Siz de özenle hazırladığımız içerikleri kaçırmadan takip etmek için kanalımıza abone olup bildirimleri de açabilirsiniz. İşe önce ganajı hazırlayarak başlıyoruz. Bunun için bir sos tenceresine kremayı aktarıyoruz. Yanlardan kabarcıklar çıkınca ocaktan alıyoruz. Üzerine de çikolata. Ben bitter ve sütlü çikolatayı birlikte kullanıyorum. Çikolata eriyene kadar karıştırıyoruz. Truflarda fındık da kullanacağız ama öncesinde siz de benim gibi çok az kavurursanız lezzete ne kadar fark yarattığını anlarsınız. Artık harcı hazırlayabiliriz. Keki derin bir kaseye alıp bu şekilde elimizle parçalıyoruz. Ben kendi yaptığım kakaolu kekten kullanıyorum. Tarifine ekranın üst kısmındaki ay çöreği videosundan ulaşabilirsiniz. Ama hazır kek de olur, bayatlamış herhangi bir keki de kullanabilirsiniz. En güzeli kakaolu kekli oluyor, aklınızda bulunsun. Kek kum gibi oldu, artık kalan malzemeleri de ekleyebiliriz. Fındık, portakal kabuğu ve hazırladığımız ganaj. İçeriğini siz kendi damak zevkinize göre değiştirebilirsiniz elbette. Hepsini yoğurup hamur haline getiriyoruz. Sizin kek miktarınız fazla ise ganaj miktarını artırabilir veya kıvamına göre biraz süt de ekleyebilirsiniz. Şekil verilebilir bir hamur olacak. Hatta kıvamı biraz cıvıktı, ben biraz daha kek ekledim. Şimdi hepsini istediğimiz büyüklükte yuvarlıyoruz. Benim çikolata toplarım küçük bir ceviz kadarlar ve bu büyüklükte verdiğim ölçülerden yaklaşık otuz otuz beş adet çıkıyor. Şimdi süsleme. Ben benmaride çikolata eritip dışını tamamen bu çikolatayla kaplayacağım. Bunun için su dolu bir tencereye ısıya dayanıklı bir kap oturtuyor ve çikolataları altta ısınan suyun buharıyla eritiyoruz. Kabınızın suya değmemesine dikkat edin. Ben hatta çikolatalardan bir tanesini de fındıklı kullandım. Dışı da fındıklı oldu.
Eriyen çikolataya bu şekilde topları batırıp çatal yardımıyla bir tepsiye koyuyoruz. Bu haliyle çok lezzetli oluyor ama isterseniz dışını kakao, fındık, hindistan cevizi veya başka bir malzemeyle kaplayabilirsiniz. Veyahut da bu şekilde sade olarak da tüketebilirsiniz. Hepsi hazır olduktan sonra buzlukta hafif dondurursanız daha iyi olur. Çünkü üzeri için de beyaz çikolata ile süsleme yapacağız. Çikolata soğumuş olursa daha kolay çalışılır. Bu kısım sizin zevkinize kalmış. Dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. Ne kadar güzel ve iştah açıcı görünüyorlar değil mi? Yiyen herkesin istisnasız çok güzel olmuş diyeceği inanılmaz kolay ve aşırı lezzetli bir tarif. Ayrıca bayatlamış kekleri de değerlendirmek için çok güzel bir alternatif. Kutlama sofralarına çok yakışır. İçinde göstermek istiyorum. Portakal, çikolata, fındık hepsi bir arada tam bir lezzet patlaması. Umarız en kısa zamanda dener, sonuçları da bizlerle paylaşırsınız. Diğer tüm tariflerimiz için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Afiyet olsun.